Osman abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk. Haber yollamışsın abi. Hayrola, kötü bir şey yok inşallah.
Bir konuda dost uyarısı yapmaya geldim Ali.
Buyur abi.
Bu Mert Koral'ı bilirsin. Seher yanında çalışmaya başlamış.
Doğrudur abi.
Pek tekin biri değil Ali. Batılı istihbaratçıların kullanışlı bir aparatı.
Tahmin ediyordum.
Seher'i ondan uzak tut Ali. Oyunlarına, yalan haberlerine alet olmasın.
Söylüyorum abi, beni dinlemiyor ki. Ama merak etme. Bir şekilde halledeceğim ben bunu.
Şimdilik kimseye bir şey söyleme. Aramızda kalsın. Yaptıklarından bir haber olduğumuzu düşünsünler. Vakti geldiğinde elbet çökeriz enselerine.
Abi iznin olursa bir şey soracağım sana. Bu Çetin Müdürü ne kadar tanıyorsun?
Sen de biliyorsun Ali, temiz biri değil.
Adam öldürecek kadar ileri gider mi?
Yani bunların sağ solu belli olmaz. Her halt beklenir. Ama resmi görevde olanlar genelde imtina eder bundan. Hayırdır Ali, bir mesele mi var?
Yo abi, aile işleri. Eyvallah.